Suna'nın elinden YouTube kanalındasınız. Büyük yaprak motifi çalışmamızın ikinci bölümünde yine bir aradayız. on ikinci sırama başlarken motifimin görüntüsü bu şekli almış olmalı. Kapatmakta olduğum yapraklarımda üçer tane ilmeğim var. Ara desenimde beş tane ters ilmeğim ve yeni yapmakta olduğum yapraklarımda da yedişer tane ilmeğim var. Ana damarımın yanlarında da dört tane ters ilmekten oluşuyor motifim ve yine toplam kırk beş tane ilmeğimiz var. on ikinci sırama başlarken kenardaki ilk iki ilmeğimi tersten bir arada örüyorum. Sonra bir tane ters ilmeğim var ve üç ilmekle ilk kesmekte olduğum yaprağıma başlıyorum. Birinci ilmeği sağ şişime örmeden ikinci ilmeği ister boşa ister yardımcı bir şişe ve örmediğim sağ şişe aldığımı sola aldıktan sonra ortada kalan ilmeğimi tekrardan sol şişime alıyorum. Yani birinci ve ikinci ilmeğime yer değiştirttim. Şimdi üçünü bir arada aralarından batarak kesiyorum. Ve böylece yaprağımı kapatmış oluyorum. Arada bir, iki, üç, dört ve beş tane ters ilmeğim mevcut. Çalışmakta olduğum, büyütmekte olduğum yaprakta bir, iki, üç tane örüyorum. Damara geldiğim için artış, damar, artış ve bir, iki, üç tane ilmek düz olarak çalışıyorum. Ara desenimin dört tane ilmeğine geldiğimde bir, iki ve üç taneyi ters olarak örüyorum. Ana damarın yanlarından sonra artışlar yapıyordum her sırada. Şimdi yine bu artışımı uygulayacağım. Aradan aldığım ipimle bir tane ters ilmek oluşturacağız. Ve akabinde dikkat, ana damarın hemen yanındaki ilmeği bir düz ilmeğe çeviriyorum. Ana damarımı örüyorum. Diğer yanda da aynı etkisiyle ilerlediğim için ana damarın yanındaki ilmek bir düz ilmek ve akabinde artış ilmeğimi yine bir ters ilmek olarak hazırlıyorum.
Peşinden bir, iki ve üç tane ters ilmeğimi örüyorum. Yeni yaprağıma, sol taraftaki yaprağıma geldim. bir, iki, üç düz, artış, damar, düz. bir, iki, üç tane düz. Ara desen bir, iki, üç, dört ve beş tane ters ilmek. Ve şimdi yine yaprak kesimine geldim. Bu kez sessiz uygulayayım. Ve yaprağımı tek ilmeğe indirgiyorum. Peşinden bir tane ters, son kalan iki tane ilmeğimi ikisi bir arada ters olarak örüyorum. Çalışmamızın on ikinci sırasını tamamladığımızda motifimizi şöyle bir inceleyelim. İlk iğnemizden itibaren iki, dört, altı, sekiz tane ilmeğimiz mevcut. Sonra başladığımız yaprağımıza ait dokuz ilmek. Peşinden dört tane ters, üç tane düz, ana damar ve yanları. Artık ayna etkisiyle dört ters, dokuz tane düz yaprak için ve geriye yine diğer tarafta olduğu gibi toplam iki, dört, altı ve sekiz tane ilmek kalıyor. Artık bundan sonraki çalışmamızı yeniden yedinci sıramıza dönmek suretiyle bir yandan yeni yapraklarımızı oluşturarak bir taraftan da oluşturmuş olduklarımızı büyütüp sonra da kapatarak ilerleyeceğiz. Çok kısaca yedinci sırayı sessiz biçimde göstereceğim.
Yedinci sıramızı tekrardan ördük, bitirdik, geldik ve şimdi sırayla sekiz, dokuz, on, on bir ve on ikinci sıralarımızı tekrar edip tekrardan yedinci sıraya dönmek marifetiyle sağlı sollu ikili yaprak desenlerimizi istediğimiz kadar yineliyoruz ve en sonda artık yapraklarımızı tekrardan oluşturmak istemediğimizde on ikinci sırayı bitirip devam edeceğiz. Ve motifimi tamamlamaya, bitirmeye karar verdiğimde benim çalışmamda bir, iki, üç, dört ve şu anda çalıştıklarımla beş tane çiftli yaprak motifi oluşmuş olacak. Bir on ikinci sırayı bitirdim. Arka yönünü çalıştım ve artık yanlarda yaprak yapmayacağım. Sadece en ortada yaprak yaparak devam edeceğim. Ve çalışma parçam üzerinde kırk beş tane ilmeğim mevcut. on üçüncü sırama başlıyorum. İlk iki ilmek bir arada ters. Yaprağın biten ilmeği bir terse dönüşüyor. Bu birinci tersim. iki, üç, dört, beş, altı tane toplam ters ilmek ve akabinde yaprağıma geçiyorum. bir, iki, üç, dört, düzden sonra bir artış, damar ve tekrar artış. Diğer yanda da bir, iki, üç ve dört tane ilmekle geliştirmekte olduğum yaprağım üzerindeki çalışmamı tamamlıyorum. Şu ana kadar ana damarımın yan tarafında kalan ters ilmekler olarak görünen ilmeklerimin bir, iki ve üç tanesini ters olarak örüyorum. Her zaman yaptığım gibi bir tane aradan ilmek çıkartıp sol şişe ve bunu da bir ters ilmek olarak örüyorum. Böylelikle dördüncü tersi oluşturdum ve beşinci ters ilmeği. Şimdi önümde üç tane düz ilmeğim mevcut. Birincisini örüyorum. Bir tane artış. Ana dal olarak şu ana kadar çalıştığım ilmeği bir düz olarak örüyorum. Bir tane artış ve diğer yandaki düz ilmeğimi örüyorum.
Peşinden bir tane ters ilmek ve aynı etkisiyle devam ettiğimiz için hemen bir tane ters ilmeğimi hazırlıyorum. Ve bunu da bir ters ilmek olarak örüyorum. İkinci ters oldu. üç, dört ve beş tane ters ilmeğimi örüyorum. Yaprağım içerisinde bir, iki, üç ve dört tane düzden sonra damardan önce bir artış, damar ve sonrasında bir artış. Yine bir, iki, üç ve dört tane düz ilmeğim. Aradaki bir, iki, üç, dört ve beş tane ters ilmeğimi takiben yaprağıma şu ana kadar düz gelen ilmeğini de altıncı terse çeviriyorum ve motifi tamamlamak üzere son iki tane ilmeği bir arada tersten örüyorum. on üçüncü sıramızın bitiminde görüntümüz bu şekilde olmalı. Başlangıçta iki, dört ve yedi tane ters ilmeğimiz var. İlk yaprakta on bir tane düz ilmek, arada beş tane ters ve tepe noktada oluşturmaya başladığımız yaprağın bulunduğu yerde beş tane düz, tekrar beş tane ters, takip eden yaprakta on bir tane düz ve bir sonraki iğneme kadar da iki, dört, altı ve yedi tane ters ilmeğim var. on dördüncü sırama başlıyorum. Başlangıçtaki iki ilmek ters ve bir arada, peşinden bir, iki, üç, dört ve beş tane ters ilmeğimi örüyorum. Yaprağımda artık eksiltme ve kapatma çalışması başlatacağım. Bir ilmek sağ, ikinciyi örüyorum. Sağ aldığımı üzerinden geçirerek bir ilmek düşürüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane ilmeği düz olarak örüyorum. Yaprağın son iki ilmeğini bir arada düz olarak kesiyorum. Şimdi beş tane ters ilmeğime geldim. Bunların bir, iki, üç ve dört tanesini ters ilmek olarak çalışıyorum. Ve akabinde daha önce de çalışmış olduğum gibi aradan ilmek çıkarıp sol şişime almak suretiyle bir tane daha ters ilmek oluşturup örüyorum. Beşinci ters oldu. Şimdi altıncı ters ilmeğimi örerek devam ediyorum. Tepedeki yaprağın başlangıcına geldim. Bir ve iki tane düz ilmek, bir artış. Artık yaprağın damarı olmuş olan ilmek düz.
Artış ve iki tane daha düz ilmeğimi örüyorum. Yan tarafta bir tane tersi ördükten sonra yine alttan ilmek çıkartıp bunu da bir ters ilmek olarak örerek bir ve iki ters oldu. üç, dört, beş ve altı tane ters ilmeğimi örüyorum. Yaprakta ilk ilmek sağ, ikinciyi düz olarak örüyorum ve ilk ilmeğimi bunun üzerinden geçirerek bir ilmek azaltması çalışmış oluyorum. Akabinde bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane düz ilmeğim var ve yaprağımın son iki ilmeğini bir arada düz örüp kesiyorum. Akabinde bir, iki, üç, dört ve beş tane ters ve en sondaki iki ilmeği bir arada tersten kesiyorum. on dördüncü sıramızı bitirdiğimizde iki, dört, altı tane ters ilmeğimiz, kapatmakta olduğumuz yaprağımızın üzerinde dokuz tane düz ilmeğimiz, arada altı tane ters ilmeğimiz, tepedeki yaprağımızın üzerinde yedi tane düz ilmeğimiz ve aynı etkisiyle altı ters, dokuz düz ve en sonda da altı tane ters ilmeğimiz mevcut. on beşinci sıramıza tabii ki yine iki tane ilmeği tersten keserek başlıyoruz. Peşinden bir, iki, üç ve dört tane ters ilmeğimiz var. Yaprağımızı kapatmaya devam ediyoruz. İlk ilmek sağ, ikinciyi ör, birinciyi üzerinden geçir. Arada bir, iki, üç, dört ve beş tane düz ve son iki ilmeği bir arada düzden keserek ör. Şimdi arada bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane ters ilmeğimiz var. Dikkat edin, herhangi bir artış çalışmadık. En ortadaki yaprağımıza geldik ve bunun bir, iki, üç tane ilmeğini düz örüyoruz. Damara geldiğimiz için bir artış, damar ve bir artış. Aynı etkisiyle devam ediyoruz. bir, iki, üç tane düz, altı tane ters. Kapatacak olduğumuz yaprağın başlangıç kesimi bir, iki, üç, dört, beş tane düz ve bitiş kesimi. Akabinde bir, iki, üç ve dört tane ters ilmeğimizi ördükten sonra ikili bir ters kesme ile sıramızı tamamlıyoruz. on altıncı sıramıza başlamadan önce görüntümüz bu şekli almış olmalı. Başlangıçta beş tane ters, yedi tane yaprağımın içerisinde, arada altı tane ters, tepe yaprağımın içerisinde dokuz tane düz, tekrar altı ters, yedi tane ikinci yaprağımın içerisinde düz ve sonda beş tane ters ilmeğim var. on altıncı sıramın başlangıcında da iki tane ilmeğimi tersten kesiyorum. Peşinden bir, iki ve üç tane ters ilmeğim. Yaprağımın başlangıcındaki kesmem. Arada bir, iki, üç düz ve yaprağımın bitişindeki kesme çalışmam. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters ve tepe yaprağımın bir, iki, üç, dört tane ilmeği, peşinden bir artış ve damar. Diğer tarafta aynı etkisiyle gelin bu kez sessiz yapalım çünkü son derece basitleşti. on yedinci sıramıza başlarken görüntümüz bu şekilde: dört ters, beş tane ilk yaprağın içerisinde altı ters ve on bir tane tepe yaprağın içerisinde altı ters, beş düz, sol taraftaki kapanan yaprakta ve peşinden dört tane ters. on yedinci sıramıza da iki tane ilmeği ters olarak örerek başlıyoruz. Peşinden bir ve iki tane daha ters ilmeğimiz var. Yaprağımızın başlangıç kesimi.
Arada bir tane düz ilmek ve bitiş kesimi. Takiben bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane tersimizi örüyoruz. Tepe yaprağımıza geldik. Tepe yaprağımızda da kesmelere hazırız. Bir tane ilmek sağ, ikinciyi örüyorum. Sağ aldığımı üzerinden. Takiben bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane düz. Kalan son iki tanesini yine bir arada düz olarak örerek tepe yaprağımı kesmeye başlıyorum. Akabinde bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane tersle devam ediyorum. Yan yaprağımın kapanışı, başlangıç, arada bir tane düz ve diğer yandaki kapanışı. Son olarak bir, iki tane ters ve son iki ilmeğimi ikisi bir arada ters olarak örüyorum. on sekizinci sıramıza başlamadan önce başlangıçta üç ters, kapanan yaprakta üç düz, arada altı tane tersimiz mevcut ve tepede kapatmaya başladığımız yaprakta da dokuz tane ilmeğimiz var. Takiben tabii ki altı ters, üç düz ve üç tersle motifi tamamlıyoruz. Küçük bir değişiklikle on sekizinci sıraya başlıyoruz. bir, iki ve üç tane ters ilmeğimizi örüyoruz. Akabinde yaprağımızı kapatmak üzere ilk iki ilmeğin yerini değiştirdikten sonra üçünü bir arada düzden tek ilmeğe indirgeyecek şekilde örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane tersi takiben ortadaki yapraktaki kesme işlemimize devam. Bir ilmek sağa, ikinciyi ör, birinci üzerinden aşır. bir, iki, üç, dört ve beş tane ilmeği ör. Son iki ilmeği bir arada düz örerek kes. Ve hemen altı tane tersimiz. Akabinde Yan yaprağımızı kapatmaya hazırlanıyoruz. üç ilmeğin arasından tek seferde düz bir örgü ilmeği ile geçiyoruz ve en sondaki üç tane ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. on dokuzuncu sıramıza başlamadan önce şöyle bir incelemede bulunalım. Ortadaki yaprağımızın üzerinde yedi tane ilmeğimiz mevcut. Hepsi düz olarak örülü ve yanlarda kapattığımız yaprağın düz ilmeğini saymazsak iki, dört, altı, sekiz ve on tane ters ilmeğimiz bulunmalı. Her iki yanda da aynı biçimde. Yani motifimiz şu anda yirmi yedi tane ilmeğe düşmüş durumda. Ve tabii ki yirmi yedi tane ilmeğin altına inmeden ilerlememiz lazım. İlk üç tane ilmeğimizi ters ilmekler olarak örüyoruz. Takip eden ve bitmiş olan yaprağın ilk ilmeğini de bir ters ilmek olarak örüyorum. Hemen peşinden altı tane ters ilmeğim var. Bu noktada aşağıdan bir tane ilmek çıkartıp sol şişime çevirip aldıktan sonra bir tane daha ters ilmek örüyorum. Yani beş tane ters ilmeğim oldu. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şöyle bir sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on ve on bir taneye çıkarttık ters ilmeklerimizi. Ortadaki yaprağımızdaki kesme çalışmamıza devam ediyoruz. Bir ilmek sağ, ikinciyi örüyorum. Birinci üzerinden ve arada bir, iki, üç tane düz, son iki ilmeği bir arada düz olarak kesiyorum. Takiben bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane ters ilmeğimi örüyorum. Yaprağımın kapanan ilmeğine gelmeden aşağıdan ilmek çıkartıp sol şişime aktarıyorum ve hemen bunu bir artış ilmeği olarak, üstelik bir gizli artış olarak ters biçimde örüyorum. Yaprağımın kalan ilmeğini de bir ters ilmek olarak örüyorum. Geriye kalan üç tane ilmeğimi de ters ilmekler şeklinde örüyorum. Yani tepe yaprağımın bu tarafında da iki, dört, altı, sekiz, on ve on bir tane ters ilmeğe ulaştım. yirminci sıramıza başlarken daha önce de saydığımız gibi sağ ve sol tarafta on birer tane ters ilmeğimiz ve kapatmakta olduğumuz yaprağımızın içerisinde de beş tane düz ilmeğimiz var. Yani ilmek kaybetmedik. Şimdi yine bir, iki, üç, dört ve beş tane ters ilmekle çalışmamızı başlatıyoruz. Bir sıra önce de aynı noktada artış yapmıştık. Yine bir gizli artışa hazırlanıyoruz. beş tersten sonra gizli artış ilmeğimizi hazırlayıp sol şişe ve bunu örerek altıncı tersi çalışmış oluyoruz. Geriye altı tane daha var. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tepe yaprağımın kapatma çalışmasına devam ediyorum. Bir ilmek sağa, ikinciyi ör. Birinciyi üzerinden geçir. Arada bir tane ilmeği ör ve son iki ilmeği bir arada kes. Devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane tersten sonra aradan yine bir gizli artış ilmeği çıkartacağız. İlmeğimizi hazırladıktan sonra hemen bunu bir ters ilmek olarak örüyoruz. Bu yedinci ters oldu ve devam ediyorum. sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Ve çalışmamızın son sırasına geldiğimizde görüntümüz aynen bu şekilde olmalı. Yanlarda üç, altı, dokuz, on ikişer tane ters ilmeğimiz var. Ortada da kapatmakta olduğumuz tepe yaprağımızda üç tane ilmeğimiz var. Sıramızın başlangıcında bir, iki, üç, dört ve beş tane ters ilmeğimizi ördükten sonra yine aradan ilmek çekip çıkartıyoruz ve bu ilmeği bir ters ilmek olarak altıncı ilmek olarak ekliyoruz. Önümüzde yedi tane daha ters ilmeğimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Artık tepe yaprağımızı kapatmaya hazırız. Tüm diğer yaprak çalışmalarımızda uyguladığımız gibi ikinci ve birinci ilmeklerin yerlerini değiştirdikten sonra üçünü bir arada arka taraflarından batmak suretiyle kesiyoruz. Ve akabinde bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane ters ilmek örüyorum. yedinci ilmeğimi takiben yine alt sıradan ilmek çekip çıkartıyorum.
Bu ilmeği sol şişe ve bunu da bir ters ilmek olarak örgüme ekliyorum. Bu sekizincisi oldu. dokuz, on, on bir, on iki ve on üç tane toplam ters ilmek örmüş oluyorum. on üç, yirmi altı ve yirmi yedi ilmekle motifimizi tamamlıyoruz. Arka sıramızı örüp geldiğimizde motifimizi tamamlamış durumdayız. yirmi yedi ilmek üzerine kurulan, yanlarda çift yapraklı ve tepede tek bir yaprakla devam eden motif çalışmamızın böylece sonuna gelmiş olduk. Kanalımın öğretilerini beğeniyorsanız lütfen abone olmakta tereddüt etmeyin. Çünkü bu ve benzeri pek çok çalışma uygulamaktayım ve mutlaka aralarından henüz size ulaştıramadıklarım mevcuttur. Yine böyle güzel, uygulaması zevkli, neticesi şık ve kullanışlı modellerde buluşmaya devam edelim.